Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve ikinci bölüm. Arkadaşlar birinci bölümde videonun tam sonlarına yakın Dynamike oynamıştık ve ikinci olmuştuk. Yine Dynamike var. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle verelim. Artık gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar e, karakter seçip başlayalım hemen. Arkadaşlar diğer üçüncü videoda yorumlara yazın. Arkadaşlar istediğiniz karakter oynayacağım. En çok yazdığınız, mesela diyelim yorumlarda en çok yani Dynamike'ı yazdınız. Dynamike oynayacağım. Sonra da diğer dördüncü videoda da bunu yapacağım ama beşte yapmayacağım. Bir daha oynayacağım. sekiz bitle oynayacağım. Evet. Yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, şimdi karakterimi seçeyim. Jack olsun.
I'll fix this situation.
Almayacağım abi. Boşu boşuna. Ben paramı biriktireceğim, en son alacağım. Bu arada. Hayır, istemiyorum. Bir dakika lan. O neydi?
Ah, got you good.
Neyse hemen başlayalım. İpucu nişan aldı. Onları biliyoruz kardeşim. Biz eskiden de oynuyorduk. Eski hesabımı ya tanıyayım arkadaşlar. Eski hesabımda ne karakterler vardı ne. Yani o hesapta o hesap varken YouTube kanalı açsaydım daha iyi olurdu.
Time to go to work.
Ama tabii o hesap silindi. Kaç gündür oynamıyorum. Şifresini unuttum. Otomatik de girmedi çünkü bir kere denedim, bir kere sildim yani. Allah sen sen hayır sen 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 biraz kötüsün. Edgar, Edgar. Ya sekiz bit. Ya sekiz bite de ölünmez be. Ama beni sıkıştırdılar. Edgar'dan kaçtığım için oldu hepsi. Aynen. Çıkmak, çıkmakla hiç uğraşmayacağım. Ya neden ya? Yalnız ya en son karakter var. Çok güçlüler.
Out of my way, jabroni.
Allah Allah. El Primo'ya ne olur ne olmaz gelebilecek karakter. Sana bulaşmayacağım. Allah! O benim lan.
Why I order.
Her şey senin olsun. Ben de ha, tamam kanka senin olsun. Kanka ka Şunu öldür kardeşim. Şunu, şunu kardeşim. Kaç. Adam beni korudu. Allah razı olsun. O öldürdü bile. Sen hayırdır lan? Ya sonra El Primo ya. En azından iki kupa kazandık. Neyse. Yi. Ya karakter açmak istiyorum abi. Kaç gündür açmıyorum. Kaç gün oldu be. Unuttum. Abi Leon var. Edgar var. sekiz bit var. Lan iki tane, bir tane Edgar var. Bir tane var. Şuraya yaklaştım. Hilesi var oyunun bak. Yanlarda biraz çıkıyor ya. Şimdi tam şuraya yaklaştım. Ver lan onu bana. Allahu Ekber. Tamam verme. Dynamite. Git sen. Yok nubum. Nubuma. Diğer maçta Arda'nın iki kupa da gitti. Oyun benimle dalga geçiyor ya. Karakter de kötü arkadaşlar. Yo, diğer videoda bununla oynamıştım. Abi Dynamite'la çok iyi oynamıştım. En azından ikinci falan olmuştum. O yüzden Dynamite oynayacağım. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Diğer videoya yorumu mutlaka yazın. Siz kara, istediğiniz kara... Hatta bu videonun yorumuna yazın. Diğer videoda da yapayım. Direkt şuna tıklasaydım. Bak yakında olan her şey var. Bak şimdi buradayım. Ateş ettim ya. Otomatik oraya gidiyor. Bye bye. Primo gibi gıcıksın. Gördüğünüz üzere İyi ya. Şimdi sinirlendim. Aha. İnşallah efsanevi çıkar Allah'ım. Arkadaşlar hazır mısınız? Bence hiçbir şey çıkmayacak size gönderdim.
Super rare.
Aman. Bir daha ver. Hadi abi hadi bari. Bari gizemli olsun. Ya. Ah be. Dükkandan yeni mi? Ne? Ne verdi? Ne verdi? Kazıklan. Uy. Senin kostümlerine bak. Oha senin lan. Oha ben onu yeni karakter zannediyordum. Ben hiç Poco ile oynamadım. Poco artık seninle oynayacağım. Gel.
Party started.
Eğer Poco ile birinci olursam yuh derim. Ama birinci olursam ben çünkü hiç oynamadım yani. Açtığım an hiç oynamadım.
Feel the power of music.
Boşu boşuna ateş etmeyelim. O şarkı atıyor böyle. Şu gitar gibi. Saz Allah geliyor geliyor kadar. Gelme lan. Şöyle ya. Ama abi sen çok güçlüsün. Kaçıncı? Ya ama sen çok güçlüsün abi. Ya hayır, kaçıncı sırada? Kaçıncı sırada? Nerede o? Nerede lan o?
Thrill to thrill!
Nerede o? Ya şu parayı açacağım. Lan neredesin? Oha lan. Adamı kaybettik. Harbi lan nerede? Arkadaşlar. Ha, bak.
Don't be crying.
Lan sen buradan bu kadar gideceğim de seni mi açacağım? Aa bakın. Bu bunun da diğer hali.
I'm on a mission.
Yok. Başka. Kopya gibi bir şey arkadaşlar. Aa ben onu unuttum ya. Ben Rally ile Barley oynadım. Niye aklıma gelmedi? En güçlü karakterimi aldım. Şimdi. O ya bizi hangi karakterle bir efsane çıkıyor?
Play nice, everyone.
Tamam. Şuraya tuzak kuracağım.
Hangisi? Aman aman. Aslında adam kaçırıyor. Ha. Sana da yenilmem be abi. Unutmayayım lan ben. Şunu biri öldürsün. Bot. Botum lan ben. Ya benim okulda ebelemecede arkadaşlarımı nasıl ebelediysem aynı taktiği yapıyor. O bu buradaydı ya. Tamam. Edgar sen seni seni hiç çekemedim. Seni kaçıncıyım doğru söyle. Altıncı oldum. Lan hemen de kavga etmeyin siz de. Neyse. Yeni görev mi verdin lan yine? Oha ya. on beş düşman yok et Dynamike'le. Aynen kardeşim, ben o kadar proyum ya. Dynamike ne yapmışsın? Ya. <laughs> İlk senle mi başlıyorum? Sen sen en azından iyisin ya. Sen iyisin de bunlar zor. Aa. Göremiyorum. Ki ya yirmide mi bırakıyorsun? Dynamike. Dynamike seni. Oha, kaç vuruyorsun lan sen? Gel ben kaçayım abi Dynamike'dan. Dynamike öldür. Dynamike öldür. Sana yenildim yani. E, ooo üç, üçüncü. Ha, bu görev tamamlandı.
iki yüz kırk dört verdi. Oha, çok çabuk tamamlanıyor lan. Aa, bir savaş sonra iki tane şu, ya ben ne diyeyim ona? Adını unuttum, neydi neyse. Dıdıdıdın. Şu beş saniye çok kötü ya. Resmen zaman kaybı.
Let's do this!
Oyun bari dört saniye yap. Abi bu kurbağa yapışıyor bize. Onu o, o zaten bir kere onu ölmüştüm. Sana abi o senin yüzünden onuncu bu itibardan sonra Brawl Stars'ta en gıcık oyuncuyum. Aa, şimdi ben oyunda oyunun bana ilk verdiği karakterim. Peki sen oyuna kaç gün önce gelen karaktersin?
Splashdown!
Bu benim eski hesabımda vardı.
Certified lifesaver!
Benim eski hesabımda şu şu vardı.
Upgrading! Super Surge! What will it be?
Şu da çok... Ne oldu lan daha demin? Neyse. Haberler. Haberlere basacağım ama başka bir şeye bastım ben. Şimdi. O abi El Primo çok iyi lan.
For pain and for glory!
Kötü diyenlere bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynuyor. Adamı kandırırsın, yanına gidersin, pak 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 diye vurursun. Acaba ben neden bu kadar hızlı ölüyorum? Kutu toplamıyorum diye mi? Çünkü kutu güç veriyor ya. Bak enerjiler.
Showtime!
Biraz sonra ya
Face of Fury!
böyle. Hmm. Baksana adam kaç vuruyor. Seni boksa yazdıracağım. Bak bir de bire bire uzaktan atıyor. Çıldırtmam ya. Lütfen. Lütfen. Helal olsun bu adama. Çok ben bir kupa mı? El Primo. Üzgünüm ama seni yazdırmayacağım çünkü e, seni yaz. Ha. Evet. Çünkü e, sen birazcık seni çarpacaklar. Böyle dan dan.
Let's go!
Aa, bunun yıldız gü ay gücü vardı Tara. Seni açacağım lan Tara. Tara korkuyor benden. Benden korkacak ne var? Tara senle.
Bak keşke yıldız gücüm olsa ya. Bak Tara'yı yıldız gücüyle bir dakikada yenerim. Bu da altmış saniye oğlum. altmış saniyede oyuncu yenilir mi? Boşu boşuna bana enerjimi kullandırdığın için çok sağ ol. Çok sinirlendim, bu sefer birinci olacağım. Ya çabuk oğlum. Ben daha bir kişiyi öldürdüm. Sen
Move those feet to the boombox beat. You gotta be kidding. For real? Rock got dirt.
hile bence ya. Canım kaçtı, beni tek vuruşta öldürdü. Hileci bence. Neyse. Aa, ben ne demişim ya, değil mi? Abi. Ya açmama bile gerek yok. Çünkü bu kadar gizemli bile çıkmaz yani. Bak Süper Ender'de kaldı. Aa bak. sekiz. Tek tek basacağım. bir Ender, iki Süper Ender, üç destansı, destansı. Abi destansı. Vallahi destansı. Basıyorum.
Epic.
E, yes, basacağım. Ya. Oyun resmen troll. Ah. Ah. İlk defa destansı çıkmıştı. Ah. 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 Yalnız beş tur sonra yine açıyorum. Ama abi. Hadi arkadaşlar bir şey deniyorum. Bu turda eğer ölürsem videoyu durduracağım, yani kapatacağım. Hadi bakalım. İnşallah ölmem çünkü videoyu bitirmek istemiyorum. Hop. Son. Yalnız bulutlar gelmeye başladı ama biraz erken. Aa bakın. Aa. Ölürsün şimdi.
The box goes boom! Oh, okay. Okay.
Ya! Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Yeah.